Evet, biraz Akrep Burcu'nu tanıyalım. Ee, her yerde işte Akrep Burcu intikamcı vesaire gibi şeyler yazıyor. Ama gerçekten Akrep Burcu intikam enerjisini kullanır mı bu şekilde? Ee, bu kadar korkunç mudur? Ee, bir akrep olarak benden dinleyin. Şimdi insanlar e, art niyetliyse, böyle kötü niyetliyse, bilerek ve isteyerek, hani ne diyelim, pislik yapıyorsa mı diyelim, ne diyelim? Bu, neden bu kelimeyi seçtim? Çünkü hani böyle hissetmek lazım ki bir şey yapsın insan. Ee, eğer insanlar bu şekilde davranırlarsa Akrep Burcu sonuna kadar zarar vermemek için direnir. Çünkü bir akrep harekete geçerse ve karşı tarafa zarar vermeye karar vermişse Plüton ölüm getirir. Yani bu bir tehdit değil de yani akrep enerjisi böyle çalışır. O yüzden akrep sonuna kadar bir şey yapmamak için direnir. Akrep doğada da gözlemci bir hayvandır. Üniversitede evime akrep girmişti ve benim onu fark ettiğimi fark etti ve ölü taklidi yapmaya başladı. Asla kaçmadı. Ee, akrep kendi yeteneklerinin ve limitlerinin çok farkında olan bir hayvandır aynı zamanda. Ee, o yüzden akrep insanı kendini çok iyi tanır. Akrep demek kendini çok iyi tanımak demek. Ne yapabileceğini ve neyi yapamayacağının sınırlarını çok iyi bilir. Bu da akrebi akıllı yapar. Yani dışarıdan akrebin çok akıllı olduğu düşünülür. Yani aslında bu kendini tanımaktır. Çünkü e, limitli enerjisini iktisatlı kullanması gerekir. Akrep e, Kasım ayını temsil ediyor. Bu ne demek? E, <clears throat> Kasım ayında artık kış geliyor ve biz e, soğuk doğa koşullarına hazırlık yapmamız gerekiyor ve her şeyi iktisatlı kullanmamız gerekir. O yüzden akrep sanıldığı gibi enerjisini ona buna sağa sola intikam almak için kolay kolay harcamaz. Akrep burcu asalet sever. <clears throat> Asil işleri sever. İşte mesela bir Mustafa Kemal olarak dünyaya gelmek isteyebilir. Politikayı sever o yüzden ama oradaki amaç politik e, popülerlik değildir. Aslında asaletli bir komutan zaferidir. Akrep burcu diğer insanları manipüle eder mi? Yani evet, gölge yanlarını kullanan bir akrepse edebilir ama ne diyelim, aydınlanmış bir akrepse manipüle etmek değil, kendi güçlerini bazen test etmek isteyebilir ama yine e, ışığa çekilmiş bir akrepse kendi güçlerini olumlu anlamda insanların üstünde deneyebilir. Mesela olumlu bir hipnoz deneyebilir. Bunu söyledim, sonra bu kişi bunu başardı gibi. Ama manipüle etmek için e, insanları e, hipnoza sokuyorsa ki akrep hipnotiktir biliyorsunuz. E, işte gözleri hipnotiktir, bakışları, bazen ses tonu hipnotiktir. E, mesela ben de sakin ve yavaş konuşuyorum. Bir süre sonra hipnoz teknikleri kullanmasam bile insanlar hipnoza girdiğini söylüyor.
O yüzden akrep gölge yanlarını kullanıyorsa evet manipülatif olabilir ama güçlerini durduk yere kötü amaçla test etmez. Akrep enerjisi yorucu mudur? Bence evet. Yani özellikle bazı erkeklerde ben bile yoruluyorum. Gelip her şeyi yıkıp yeniden yapmak istiyorlar, değiştirmek istiyorlar. Ee, Etiler'de yeni kurmuşum oradaki dükkanı. Patent almışım, logo yapmışım, tabela yaptırmışım. Akrep burcu bir çocuk, yardım ediyorum başlığı altında. Ee, işte bize el atacak falan. Ee, diyor ki mesela bu logo olmamış. Kendi tarzında her şeyi yıkıp yeniden yapması gerekiyormuş. Ee, yani <laughs> diyorum yani şu an bu işletmede acil olan şey bu mu? Ee, gibi böyle yüzde yüz her şeyin, bütün altyapının kendilerine ait olmalarını istiyorlar. Sonra e, adaptasyon sorunu yaşıyorlar. Bu kadar yani yorucu, insanların hayatını ele geçirecek ve her şeyi kontrol altına alacak kadar olan versiyon akrepler gerçekten bence de çok yorucu. Doğum haritalarında Plüton retrosuna sahip insanlar kendi potansiyellerini kendileri gerçekleştiremezler. Plüton bizim muhteşem potansiyelimiz, kundalini enerjimiz, olağanüstü güçlerimiz, yer altından yer üstüne çıkarılmayı bekleyen potansiyelimizdir. E, Plüton retrosu olanlar, Plüton'u düz giden insanların motivasyonu ve dürtmeleri ve itmeleriyle ancak kendilerini gerçekleştirebilirler. Kendilerini gerçekleştiremeyen bazı sanatçıların doğum haritalarına baktığımda Plütonların e, retroda olduğunu görüyorum. Çok yetenekli ama potansiyelini gerçekleştiremiyor. Hayatınıza bir akrep girerse hayatınız değişir. Akrep demek transformation demek. Değişim, dönüşüm. Yani akrepten önce ve akrepten sonraki hayatınızda e, seviye atlamış olabilirsiniz ya da farkındalık kazanmış olabilirsiniz. Akrepler Aslan burcu gibi sizin hayatınıza şatafat getirmeye çalışmaz. Gerçekten mutluluğunuzu kilitleyen inancınız, kronik e, bilinçaltı kalıplarınız varsa veya bir değişimi gerçekleştiremiyorsanız, mesela şehir değiştirmeniz lazım ama cesaret edemiyorsunuz. Akrep buradaki kilitli alanı görür ve sizi bu konuda motive eder. O anlamda hayatınıza transformal değişim gücü getirir.